Evet kaptanlar, karar verdiniz mi?
Verdik şef.
Karar verdiniz mi Büşra?
Ee,
Bir dakika verelim hadi.
Hangi yemekleri istiyorsunuz?
Biz karar verdik.
Sen Paella'dan başla. Paella zaten Hawaii. Yani İspanya, Hawaii.
Öyle istediğin yok Metin. <laughs> Ben karar vereceğim. Burada kararları ben veririm.
Sen köfteli olanı almak istiyorsun.
Tamam.
Sen?
Fark etmez. Ver. Paella'yı ver.
Bana da fark etmez bu arada.
Paella sen- Tamam. Tamam. Paella.
Çünkü ahtapot mahtapot var ya.
Hangisi? Kadayıfla şey mi kaldı? Asya mı?
Asya kaldı.
Tamam sen yumurtayı kırarsın abi. Mantarla falan senlik bir şey.
Bir şey diyeceğim. Onda köfte var.
Burger köftesi, pilav, mantar sos, yumurta.
Aynen.
İstiyorsan sen kadayıf yap, ben Asya'yı.
Tamam ya.
Asya'da en azından bilmiyoruz. Belki bir şey olur.
Kadayıf da yani içini bilmiyorum, daha önce yapmadım ama.
Sanırım bir kasenin içine E, döşüyorsun işte, kadayıfın içine kapatıp Şey fırın galiba.
Döşüyoruz. Sonra içine pilav. Sonra kızart. Evet.
Fırın.
Süre bitti arkadaşlar. Tabii ki sizden istediğimiz bu dört ürünü düello şeklinde yapacaksınız. Ve rakipleri her zaman olduğu gibi kaptanlar belirleyecekler arkadaşlar.
Evet yaz. İlk yemek divri pilavı. Sizin takımda kim seçtiniz?
Tolga abi şef.
Tolga, Tolga. abi. Büşra, kırmızı takımda kim seçtiniz?
Ben yapıyorum şefim.
Büşra kendine.
Evet.
Kaptanı. O zaman tabak alabiliyorsunuz. Sen burada kal Büşra.
Ortaya bırak.
Tolga seni son gördü zaten, yazıyor tezgahlar üstünde. Evet, güzel bir akış yapalım. Enerjik yüksek olsun. Sırada Loco Moco. Yağız.
From Hawaii.
Kıvanç abi şef.
Kıvanç Loco Moco seçti. Daha önce yaptı mı Kıvanç?
Yok şefim.
<laughs> Ne bileyim abi. Hamburger, pilav, et ve yumurta bir arada belki şey. Senden beklerim yani. <laughs> ee, Büşra, sizin takımda kim seçtiniz?
Burak yapacak şef.
Burak, sen daha önce biliyor musun? Yani duydun mu?
Şefim, E, her gün yediğim bir şey.
<laughs> Muhteşem. O zaman ikinizi alın ve tezgahda yer alın. Kıvanç ve Burak Kaya Loco Moco. Hadi İspanya gidelim. Paella. Paella. Mavi takım Paella tabii ki de. Kim yapacak Yağız?
Metin abi yapacak şef.
Metin yapacak. Daha önce yaptı yanlış hatırlamıyorum.
Şef İspanya'da gitmiştim ben. Ee, bir on beş gün kadar. Oradan biraz hakim.
Yok burada, burada yarışmada.
Burada mı?
Bir kere daha gördüm.
Yok, burada bulguru yorumladım.
Ha, yok, bir yorum vardır ama böyle bir benzer bir şey.
evet, var.
Ee, Büşra, sizin takımda?
<laughs> Ayaz şefim.
Ayaz. Buyurun. Alın Paella ve muhteşem bir düello bizi bekliyor. Metin Ayaz.
Sen yaptın Ayaz.
Paella.
Evet şef.
Hiç yapmadı mı Ayaz?
Yaptım şef.
Yemeden çıkmaz şef evden her gün. sekiz yaşından beri.
Ya şef İspanya'da yaptım deyince ben dedim ki ona göre yapın yemekleri. <laughs>
Son olarak?
Belli zaten. Kaopat, Tayland.
Geçeyim mi?
Sen de alalım Büşra. Kaopat'ta Yağız o zaman. Görkem'le karşılıklı yapıyoruz. Daha önce bunu yapan var mı?
Yok şef.
Alın geçin o zaman.
Duydunuz mu hiç?
Kaopat duymadım şef.
Hadi ikinize başarılar diliyoruz.
Alalım masayı.
Yeniyor mu?
Göremiyor musun?
En öndeyiz ya.
Bu arada başlamadan önce şunu söyleyelim. Şakayla karışık Furkan'a dedik ki e, Büşra mor gömleğiyle daha önceki yarışmalardaki başarılarını hadi çıkarabiliyorsanız bunu da çıkarın dedik. E, bunu çıkarmaları on dakika sürdü.
Yok artık.
Hakikaten hem Furkan'a hem de ekibine büyük bir alkış alalım. Vallahi ne desek.
Nereden çıkardınız ya? Hadi öbürleri sayı var da elinizde. Neyi?
Hangi kıyafeti giyip ne yemek yaptığın listesi mi var? İnanılır gibi değil ya.
Kaç defa şefi?
Ee, mor giyince Büşra acayip başarılı olmuş. Niye söylemiyorsun bende var bu skor diye?
Şefim inanın ben bile bilmiyordum yani. <laughs> Furkan'a teşekkür ederim buradan. <laughs>
İlk bunu giydiğinde takım oyununda takım kaybetmiş. Sen de dokunulmazlığı alamamışsın.
Hah.
İkinci giydiğinde eleme gecesi giymişsin bir gece. İki turlu eleme zamanında giymişsin.
Finale mi kalmış?
İlkinde finale düşmüşsün. İkincide de sondan ikinci olmuşsun. Ee, üçüncü giydiğinde kaptanlık yarışıymış.
Gerek yokmuş bu <laughs> istatistiğe.
Kaptanlığı alamamışsın. Dördüncü giydiğin bugün. Bugün de kaybederseniz sen o gömleği yak. Burada törenle yak bence.
Bilinçli giymemişim o yüzden yani.
Ee, uğur getiriyor diye giymediğin kesin.
<laughs> Bugün de bilinçli giymedim.
Evet arkadaşlar, süre kırk beş dakika olacak. üç, iki, bir, başlayın.
Evet, bu arada kaptanlara dolaşım serbestliği var. Yani kendi yemeğini yaptıktan sonra Büşra ve Yağız diğer yemeklere bakabilirler. Diğer yemekleri kontrol edebilirler. Diğer tezgahlara gidebilirler Yağız.
Anlaşıldı şef.
Kapat. Bir Yağız gel.
Yağız sen de gel istiyorsan. Beraber dinleyelim.
Tam bir sote yemeği. Yani Çin pilavı tarzında yapılıyor. Ee, wok'ta yapıyorsunuz. Başka şeylerle uğraşmayın. Belli bir sırayla koyuyorsunuz. Anasının içine alıyorsunuz. Anasının içine koyuyorsunuz. Tabii tabii. Jumbo karides var. Diğer ürünleri biliyorsunuz zaten yazıyor. Yani bir wok tarzı. Geçen benim yaptığım wok tarzı. Sadece noodle değil pirinç kullanıyorsunuz. Ona göre pirincinizi çok az ısıtayın. Az al dente haşlıyorsunuz. Sonra wok'ta içinde pişiriyorsunuz.
Anlaşıldı şef.
Şimdi bunu Aslında böyle kuru soğanlı, karabiber, şeker böyle, tamam mı? Eti pişirip bir etli pilav yapıyorsunuz.
Evet.
Sarmayı göstereyim size. Aslında yufkaları böyle yağlıyorsunuz, künefedeki gibi tuzluyorsunuz.
Evet.
Şöyle bir kaba koyuyorsunuz, ortaya pilavı koyup kapatıyorsunuz. Anladınız değil mi?
Çok da kalın bir tabaka yapmıyoruz.
Değil.
Paella ile ilgili istediğiniz bir bilgi, bir soru var mı?
Şef, e, mangal kullanabilir miyim? Tütsü aroması vermek için üsttekilerine.
İstersen kullanabilirsin.
Tamam, is- isteyeceğim.
Mangal istiyor bir arkadaşımız. Sen ister misin hayat?
Şef kanat için değil mi?
Ha?
Evet, kanat için şef alalım.
İki tane mangal alabilir miyiz? Lokko mokko.
Evet şef. Pilavında e, bir herhangi bir şey istiyor musun? Normal bildiğimiz bir pilav istiyorsunuz.
Tavuk suyuyla yapıyorsunuz. Böyle, evet, evet, tavuk suyunu böyle hafif taneli.
E, taneli.
Ee, tavuk suyuyla yapıyorsunuz. Zaten pek bir şey yok. Tavuk suyu ve tuzu.
Evet şef.
İçinde pirinçle. Ee, öyle çok yağlı mağlı falan olmuyor.
Tamam.
Yağına sızmasından oluyor. Hawaii'de biliyorsun çok ciddi bir Asya etkisi de var.
Evet.
Asya ile Amerika'nın tam ortasında olduğu için.
beş lira istiyorum.
Divri planını Mehmet Şef anlattı zaten, ona girmiyorum hiç. Başka sorusu olan var mı? Eğer olur da beraberlik olursa son bir pilavla kaptanlar düellosu yapacağız. Evet, alalım bunları. Herkes biliyor artık yemeklerini. Ee, isimlerini yazdığı panoları alalım. Buyurun.